Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ankara ili Ayaş ilçesinden buraya ismini veren Allah dostlarından Seyyid Mustafa İbni Emin Şöhreti Bünyamin Ayaşi'nin kabrinin olduğu, türbesinin bulunduğu mekandayız Ankara Ayaş'ta. Ayaş Ankara'ya elli beş kilometre mesafede olan bir Ankara'nın şirin bir ilçesi. Güzel bir e, yerleşim alanı var. Hakikaten güzel. Burada e, Bünyamin Ayaşi'nin Kitabe nokta Ayaş'ta metfun Bünyamin Ayaşi Camii içindeki türbesi duvarında Osmanlıca yazılı levhada Bünyamin Ayaşi hakkında Sarı Abdullah Efendi'nin bin altı yüz elli bir Semeratül Fuad isimli eserinden naklen şöyle denilmektedir. Hacı Bayram Veli'nin Emir Sekkini'nden sonraki has halifelerinden Bünyamin Ayaşi Hazretleri irşada başlamış olup talebelerini tarikat ehlini irşad ederken bazı isnat ve e, ile Kütahya e, Kalesi'ne hapsedildi. Zamanın padişahı Kanuni Sultan Süleyman Han o esnada Rodos Kalesi'ni yedi aydan ziyade muhasara etmesine rağmen donanma ve ordu e, kalayı fetihten acize düşün, e, düşünce padişahın e, çuhadarı teşrifat-ı maiyet memuru olan e, ve Bünyamin Ayaşi'nin e, ahbabı bulunan bu zat padişahı Sultanım Hacı Bayram Veli tarikatından Bünyamin Ayaşi bunca zamandır Kütahya Kalesi'nde mahpustur. Yani hapishanededir. Kuvvetli kanaatim budur ki Rodos'un İslam askerlerine şimdiye kadar mukavemet ederek fethedilmemesinin sebebi Bünyamin Ayaşi'nin e, mazlumen hapsolunmasıdır. Yani suçsuz yere hapsedilmesidir dedi. Padişah da salıverilmesi için emir verip tarihini tespit ettiler. Bünyamin Ayaşi hapisten salıverildiği gün Rodos Kalesi fetholundu. Teslim alındı Aralık bin beş yüz yirmi. Bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman Han Bünyamin Ayaşi'ye hüsnü itikat ve karşılıklı muhabbet ettiler. Mabeyn'de yani Kanuni Sultan Süleyman'ın yanında çok zaman geçmeden Bünyamin Ayaşi Hazretleri gayet yaşlı ve musin olarak padişahın lütuflarına mazhar olarak orada e, bulunup daha sonradan da burada vefat etmiş. Evet, onun kabri işte burada Hacı Bayram Veli Hazretlerinin damadı olarak geçiyor ve aynı zamanda da e, tarikatın e, halifelerinden Hacı Bayram Veli'den sonra bu işi götüren kişi olarak biliniyor. Evet, burada hemen cami var. Camiye de inşallah şöyle bir girip Ayaş'a yoluna düştüğü zaman inşallah bu Allah dostunu da ziyaret edin. Bu kabir burası ama pandemi nedeniyle her tarafta olduğu gibi koronavirüs kapsamında türbe ziyareti geçici olarak kapalıdır diyor. Burada da bir hemen kabir var. Bünyamin Ayaşi, e, Ayaşi'nin ahfadından Hattatzade Hacı Efendi'nin refikası Ademzade Nezafet Hanım'ın annesi Nuriye Hanım'dır. bin sekiz yüz altmış üç bin sekiz yüz seksen sekiz e, torunu diye yazdırmışlar buraya. Rabbim rahmet eylesin. Evet, böyle bir de tarihi cami var. Hakikaten e, kokusu mokusu ayrı bir şey. Ahşap yerleri daha çok seviyorum. Hakikaten güzel kokular var. E, güzel mekanlar, güzel yerler. Evet. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu her birinize. Selamlar güzel insanlar. Ankara'ya düştüğünüzde yolunuz bekleriz buralara diyoruz sizlere. Ziyaret edin Allah dostlarını, güzel insanları. Ee, onların yolundan Allah'ın bizleri de sizleri de gitmeyi nasibi müyesser eylesin inşallah. Ee, Celal, Öztürk Celal, babanıza Rabbim şifa versin, sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah. Cenab-ı Allah'ım e, Şafi ismi hürmetine şifa buyursun. Evet, selam verenler ve aleyküm selam diyelim inşallah. Ee, Allah razı olsun sizlerden de bizlerden de inşallah. Aynen. Böyle de buradan sizlere dua edelim. Cenab-ı Allah sizleri de bizleri de Kur'an yolunda, sünnetullah yolunda hayatımızı daim eylesin. Sizleri de bizleri de bütün kötülüklerden, olumsuzluklardan Rabbim muhafaza eylesin. Şu dünya hayatında sadece ve sadece Rabbimizin rızasına nail olabilmek için hayatımızı o noktada bulunmayı, bulundurmayı her birinize nasip eylesin inşallah. Selamlar inşallah. Allah'a emanet olun. Ayaş'tan her birinize selam ve dua ile. Metin abi, Ayaş'ta mısın, Ankara'da mısın? Onu da bir yaz bakayım. Buralardaysan, köydeysen iki dakika yanına uğrarım inşallah. Sen de bu e, Ayaş'ın bir köyündeydin bildiğim kadarıyla. Değilsen de selamlar diyelim. Allah'a emanet olun.